Merhaba arkadaşlar, Migros marketlerinde 9 Temmuz'da 22 Temmuz arasında hangi indirimler var, hangi ürünler var, lütfen dikkatlice izleyelim. Conti Katrina vantilatör 140 lira. Samsung Galaxy A01 16 GB siyah cep telefonu 1700 lira. Xiaomi Redmi Note 8 Pro 64 GB beyaz telefon 1800 lira. Apple AirPods ve şarj kutusu ikinci nesil 870 lira. Xiaomi Mi Smart Band 4 Black akıllı bileklik 200 lira. LG 61 ekran siyah LED monitör 700 lira. Arzum'dan cam demlikli çay makinesi 430 lira. Gene Arzum'dan Sultane ızgara ve tost makinesi 280 lira. Kiwi marka sensörlü sıvı sabunluk 70 lira. Aprilla profesyonel saç kesme makinesi 150 lira. Touch Me dijital basküller 40 lira. Altus çekmeceli derin dondurucu 900 lira. Altus kombi No Frost buzdolabı 2850 lira. Evet arkadaşlar, kapakları açık hali de bu. Bakın buzluğu alt tarafta, No Frost'u alt tarafta 2850 lira. Sek marka 7 kilogram 1000 devir çamaşır makinesi 1500 lira. Gene Sek marka 4 programlı A++ bulaşık makinesi gri renkli 1500 lira. General Home'dan Full HD aksiyon kamera 110 lira. General Home'dan Q9001 4K Ultra HD saat hediyeli aksiyon kamera 300 lira. Kiwi marka buharlı temizleyici 180 lira. Sek marka 81 ekran uydulu HD televizyon 930 lira. iThink mobil vantilatör, telefonlara takılan USB'den takılan vantilatör 10 lira arkadaşlar. Urban Sound kablolu kulaküstü kulaklık 25 lira. Sonos BT kablosuz kulaklıklar 45 lira. Sonos kulak içi kulaklıklarsa kablolu bunlar 11 lira. JBL'den taşınabilir Bluetooth hoparlör siyah renkli 250 lira. Pirana marka BT kulaklık 100 lira. Urban Mode 1000 amper 10.000 amper power bank 60 lira. Xiaomi Redmi Note 9S 64 GB beyaz cep telefonu 2800 lira.
Butgidi elektrikli scooter siyah 2700 lira. Papilla Granit efektli Nirvana 16 santim mini tencere 40 lira. İki ayrı rengi var arkadaşlar, gri pembe. Papilla Granit efektli Nirvana karnıyarık mini tencere 18 santimetre çapında 40 lira. Mehtap Alaca Granit efektli karnıyarık tenceresi 26 santim 42 lira. Gene iki tane rengi var, gri ve mor renkli. Mehtap Alaca'dan granit efektli tencere 22 santim derin tencereler de 38 lira arkadaşlar. Gene gri ve mor renkli. Mehtap Alaca granit efektli sote tavaları, kapaklı tavalar 26 santim 38 lira. Keramika ikili kahve fincan seti zebra ve leopar modelli 30 lira. Gene Keramika'dan ikili çay fincan seti de 35 lira. Keramika pasta tabakları aynı modelden zebra ve leoparlı 13 lira. Keramika'dan seramik servis tabağı 27 santim zebralı leoparlı 13 lira. Seramik kaseler de 12 santim. Siyah renkli arkadaşlar 5 lira. Keramika Gama seramik çukur tabak 20 santim. Zebra ve leopar ile uyumlu arkadaşlar ama siyah renkli 8 lira. Seramik çay tabakları var. Gene siyah renkli, zebralı, leoparlı tanesi 5 lira. Evet, Paşabahçe'den şampanya kadehi 195 cc'lik ikili paket 20 lira. Bu ikili pakette bayanlar için ayrı model, erkekler için ayrı model var. Dediğim gibi 20 lira arkadaşlar. Paşabahçe Mr. Always Right şarap kadehi 350 cc 23 lira. İkili pakette bir de bu var arkadaşlar, bıyıklı modeli My Right diye yazıyor. 23 lira. Love meşrubat bardağı Genia 475 cc'lik üçlü paketiyle 13 lira. Titiz marka Perla tuzluk 80 ml 3 lira. Kayık tabak No 4 8 lira. Limon portakal sıkacağı 7 lira. Shutter cam şekerlik 8 lira. İkiz buzluk ikili 8 lira. Sıvı yağlık 750 ml 9 lira. Wings erzak kabı 1.2 litre 9 lira. Kare kaseler No 1 0.5 litre yarım litrelik 3 lira. Şeffaf sürahi 1.7 litre 15 lira. Kral Şakir'den lisanslı beslenme kapları 1 litrelik kaplar 12 lira. Kare kaselerden No 3 2 litrelik 7 lira. Rock marka meyve sebze bıçağı üçlü 8 lira. Renga Tritan Kral Şakir lisanslı pipetli suluklar 23 lira.
Titiz marka bardaklar 300 mililitre 2,5 lira. Üçlü hobi seti tırmık, kürek, inci toprak aktarıcı 17 lira set halinde arkadaşlar. Yokka tekli 30 santim palmiye arkadaşlar 30 lira. Çerçeveli ipli kara tahta 27 lira. Mandal ve tebeşir hediyeli. Dunlop baskılı plaj havlusu 30 lira. Karpuzlu var, çiçekli var, ananaslı var. Tanesi 30 lira. Novlido parmak arası bayan terlikleri 36 ile 40 numara arası 18 lira. Erkek terlikleri de yine parmak arası, nefret ederim ben bunlardan. 41'e 45 numara 18 lira. Dunlop mikrofiber plaj havlusu 80-130 santim 27 lira. Rengarenk şeffaf plaj çantası, sadece siyah beyaz olarak görüyorum ama 40 lira. General Home 4 watt fener sinek öldürücü 70 lira. Futon portatif masa 45'e 60 santim 60 lira. Touch Me metal sandalye 130 lira. Leva Golf rattan koltuk kahverengi 45 lira. La Playa kadın mayoları 120 lira. La Playa kadın büzgülü bikiniler 90 lira. La Playa erkek deniz şortları 60 lira. Transvaal 16 jant erkek mask mavi bisikletler 350 lira. Gene Transvaal 16 jant kız roza mor bisikletler 350 lira. Gene aynı markanın 20 jantlık kız pembe bisikletleri 500 lira. Erkek 20 jantlık Civic mavi modelli bisikletler de 500 lira. My Style dev donat deniz simidi 110 santimetre emniyet siboplu 80 lira. Barbie Dreamtopia Chelsea prenses bebekler 30 lira. Hot Wheels Monster Jam arabalar 35 lira. Evet arkadaşlar, işte bu ürünlerin hepsi Migros marketlerinde 9 ile 22 Temmuz arasında sizleri bekliyor. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize hayırlı günler dilerken lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum.